Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Önemli gelişmeler oldukça anlık olarak paylaşmak istiyorum sizlerle. Bildiğiniz gibi bugünlerde özellikle merak edilen bir konuydu. Öğrenci arkadaşlarımızın burslarının ikinci taksitlerinin ne zaman ödeneceği. Bununla ilgili bir gelişme var. Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabından verdiği bilgi, genç üniversitelere güzel bir haber vereyim diye başladı. 100 bin öğrencimize sağladığımız 15 bin liralık burs ikinci taksidi yarın hesaplarınıza yatıyor. Yani 3 Nisan'da hesaplarınızda olacak. İstanbul'un kaynaklarını İstanbullular için harcamaya devam edeceğiz diye devam etmiş ve hiç kimse tereddüt etmesin. Tüm projelerimiz tıkır tıkır işlemeye devam ediyor ve bir not var arkadaşlar. Yakın gelecekte bu projeleri tüm Türkiye'de hayata geçireceğiz diye de bitirmiş. İlk taksiti alan arkadaşlarımız ikinci taksidi de aynı aldıkları hesaptan kontrol etsinler. Yarın hesaplarına yatacağı söyleniyor. Yeni bir gelişmeler oldukça, yeni fırsatlar oldukça, yeni bilgilendirmeler oldukça tabii karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.